Hoş geldiniz sevgili takipçilerim e, kanalımıza. Evet canlarım, geldik e, Boğa burcuna. Bakalım Boğa burcu iki bin yirmi bir Ağustos ayında neler yaşayacak? O bir e, duygu kartı fırladı. Demek ki boğa burçları bu ara hisler yoğun, sezgiler yoğun. Evet. Evet canlarım, bakalım e, kartlarımı karıştırırken önce hatırlatmamı yapayım. E, kanalımıza abone olursanız çok ama çok sevinirim. Emeklerime karşılık ayrıca e, gönderi butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı izler, orayı da izler ve abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Kanalımın ve Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyoruz. Oradan bulabilirsiniz. Evet, e, bakalım Boğa burçları Ağustos'ta neler yaşayacak? Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim, iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, ilk kartımız Sezgiler kartıydı. Yani Kupa Şövalyesi, sezgiler yüksek bu ara Boğa burcunda. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Belki bir teklif var karşınızda. Ee, geleceğini umuyorsunuz. Bu teklif iş teklifi, e, aşk teklifi, e, kariyer, e, eğitim, artık e, böyle bir teklif. Beklemedesiniz. Ne olacağını henüz bilmiyorsunuz. Sonucunu. Evet. Bakın, tılsımların kraliçesi, bu bir iş teklifi olabilir. Bu iş teklifiyle siz paranızın sahibi olabilirsiniz. İşiniz yoksa iş sahibi, ilişkide e, sağlam bir ilişki, kariyerde e, iyi bir noktada yönetici, belki yönetici konumunda olmak istiyorsunuz. Ya da e, mülk alma var burada. Belki araba almak istiyorsunuz, belki ev almak istiyorsunuz, belki e, toprak almak istiyorsunuz. Böyle bir enerji söz konusu. Evet, sevinciniz var bakın. E, kupaların dokuzlusu, mutlu olacaksınız. Yapacağınız her neyse, niyetinizle ilgili her neyse mutluluk var. Orada oturmuşsunuz, kazanımlarınızı dizmişsiniz. Ve e, evet, kupaların sekizlisi, bir yer değişikliği var. Belki iş değiştirmek istiyorsunuz. Belki evinizi, belki ilişkinizi, belki şehrinizi, ülkenizi, bir değişiklik var önünüzde. Bir yola çıkış. Bu bilinç olarak da değişikliğe ifade ediyor. Belki bilinç olarak da çok değişeceksiniz. Böyle bir dönem ve hızlı gelişmeler var. Bu hızlı gelişmeler umarım güzel gelişmelerdir. Her konuda dikkatli olun lütfen. Hızlı gelişmeler belki kariyerde, belki sağlıkta, belki ilişkide, belki işte çok büyük değişiklikler olacak haberini veriyor. Evet, bakın İmparatoriçe kartı çıktı. Demek ki durumunuzda gerçekten çok büyük değişiklikler olacak. Çünkü olumlu kart geldi kılıçların yanına, kılıç şövalyesinin yanına. Bu bolluk, bereket demektir. Aileye yeni bir üye gelebilir, bekarlar evlenebilir, çocuğu olmayan çocuk sahibi olabilir, işi olmayan iş sahibi olabilir. Gelir artışı yaşayabilirsiniz diyorum. Tabii kolektif olduğu için herkes kendine uyan alsın. Evet, değnek prensi, bir güzel haber. Bu haberle belki de gelir durumunuz çok iyi bir konuma gelecek, duruma gelecek diyorum. Belki de kariyerinizde ya da eğitiminizde güzel bir okul kazanmış olabilirsiniz. Ee, tabii biliyor, sınavlar da var. Evet, bakın ani bir fırsat. Değnek ası e, sıcak enerjide çok çabuk gelişecek bir fırsat, bir mucize hayatınıza giriyor sevgili boğa burçları. Geçen aylarda çok sıkıntılıydınız ama bu sefer e, daha iyi görüyorum. İnşallah böyle olsun hep. Evet, kılıçların ası sorunlarınızı çözeceğinizi söylüyor. Güzel çözümler var. Aniden çözülecek sorunlarınız her neyse. Zafer sizin. Başarıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Ee, sizler azimli insanlarsınız.
Evet, hisleriniz çok güçlü. Kupa şövalyesi. Ee, belki hani bekarsanız, e, eril, e, dişilseniz belki evlenme teklifi, e, erilseniz belki siz teklif yapacaksınız. Ama korkularınız var, endişeleriniz var. Ee, hani geçmişte yaşadıklarınızın aynısını yaşamaktan korkuyorsunuz. Böyle bir şeyler hissediyorsunuz ama diyor ki ger- e, gerek yok buna. Hisse, e, yaşamayacaksın. Evet, bir teklif. Bu bir iş teklifi olabilir, e, barış teklifi olabilir, kariyer, e, belki de yeni bir eğitim. Bakın kupaların prensi. Hani e, şey beklemedesiniz. Bu teklifi alacaksınız mutlaka. O teklif size geliyor. Evet, e, bu belki işle ilgili. Burada paranız yok, yatırım yapmak istiyorsunuz. E, burada da tılsımların e, yedilisi, paranız az geliyor. Elinizdeki birikim yetmiyor. E, ama diyor ki bir sürpriz gelişebilir. E, yapacağınız yatırım için bir sürpriz var. E, bu yatırımı gerçekleştireceksiniz haberi veriyor ve çünkü sevinç var. E, evet, para sıkıntınız varmış bayağı bir zamandır, belki de bir kriz söz konusu ama e, tılsımların beşlisi, altta da e, mutluluk, bolluk var. Kupaların dokuzlusu, bol para, bol. Evet, bakın haberler hızlı hızlı geliyor. Yani Ağustos'un ortalarına doğru alabilirsiniz bu haberleri. Çok hızlı gerçekleşecek bunlar. Ard arda gelecek. Beklenen ya da beklenmeyen haberler, güzel haberler mutlaka. Ee, bir üzüntü, bir sıkıntı yaşamışsınız belki geçmiş dönemde. Böyle bir durumu bitiriyorsunuz çok şükür ki. Ee, kılıçların onlusu kötü bir dönem. Evet, kötü bir dönem. Ben e, şöyle diyeyim, bir e, böyle bir dönemi bitiriyorsunuz. E, gerçekten bitiyor. Sinirlenmişsiniz, yaşamışsınız dönemi bitiriyorsunuz. Evet, yeni bir başlangıç. Belki ilişkide, belki işte, belki kariyerde, belki sağlıkta, bolluk, bereket, her şey geliyor. Ee, ama bu iş gibi görünüyor. Bir ilişki de olabilir. Tılsımların sekizlisi.
Evet, bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Bakın, e, kule kartı, e, bir büyük şaşkınlık var burada. Belki ruh durumunuz böyleydi ama düzeliyorsunuz. Değnek prensi, canlanıyorsunuz, kendinize geliyorsunuz ya da hiç beklemediğiniz bir iş teklifiyle, bir ilişki teklifiyle karşılaşabilirsiniz ya da hiç ummadığınız bir itirafla karşılaşabilirsiniz, şaşırabilirsiniz. Evet ki burada e, değnek ası var. Gerçekten beklemediğiniz bir fırsat, e, mucize e, ve mahkeme kartı, dirilme kartı, yeniden başlama, sıkıntılardan, stresten, her türlü sıkıntıdan kurtulma kartı, dirilme kartı bu. Ummadığınız şeyler gerçekleşecek hayatınızda diyorum. Ve müjde üstüne müjde, ard arda müjdeler alıyorsunuz. Ee, çok güzel. Kupa ası, bakın kılıç ası, kupa ası, değnek ası çok güzel. Yani çektiklerinizin, acılarınızın karşılığını alıyorsunuz. Bakın seviniyorsunuz boğa burçları. Buna çok sevindim gerçekten. Sizin adınıza. Bakalım melek tarot kartlarımız ne söyleyecek? E, su dörtlüsü çıktı. Şu an e, duygusal olarak belki pek memnun değilsiniz hayatınızdan. E, bir fırsat kaçırmışsınız gibi görünüyor. Hoşnutsuzluk ve sıkıntı bu nedenden dolayı. Ama diyor ki gözlerini fırsata aç. Hiç ummadığın bir fırsat yanı başında. Biri gittiyse biri geliyor. Ama dikkatli ol diyor. Gözlerini aç. Evet, e, bir iş fırsatı ya da bir iş teklifi ya bir ilişki teklifi ama korkuların, endişelerin var. Yanlış kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceler. Bu düşünceleri çalıştırmayın. Etrafınızda blokaj oluşturuyorsunuz. Çok güzel bir teklifiniz var ve o teklifte başarılı olacaksınız diyorum. Korku çalıştırmayın, endişe çalıştırmayın. Evet, e, tekrar korku kartı çıktı. Hani ne yapmak istiyorsanız e, elimdekiler yetmiyor, yapamıyorum diyorsunuz. Bu bir ilişki de olabilir tabii. E, ilişkinin ağır gittiğini, e, düşünebilirsiniz. Ya da bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Endişeleriniz var, aldatılma korkunuz olabilir. Önemli psişik sezgiler diyor. Görünümün arkasındaki olaylar ileri gitmesini engelleyici, e, gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. E, kurtul, korkularınla yüzleş, e, sıkıntı yapma. Tekrar korku kartı çıktı. Ateş dokuzlusu, endişelerim var, sıkıntılarım var. Parayla ilgili belki, belki ilişki, belki kariyer, belki sağlık. Pes etme diyor, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan. Yani korku çalıştırmana gerek yok diyor orada. Aynı acıları yaşamayacaksın. Yine aynı acıları yaşamaktan korkuyorsun ama altında mutluluk, bolluk var. Evet, hava uşağı, belki bir şeylere söyleniyorsun, bırakıp gitmek istiyorsun. Yerini değiştirmek, ilişkini değiştirmek, belki şehrini e, değiştirmek, işini değiştirmek istiyorsun. E, Bir türlü beklediğin haberler gelmiyor gibi geliyor ama gelecek. Çok yakında haberler bir bir gelecek. Evet, hayatında büyük bir değişiklik var. E, savaş arabası, e, sen çok sinirleniyorsun, üzülüyorsun, sıkıntı yaşıyorsun. E, bayağı bayağı büyük sıkıntılar geçirmişsin. Ama bak çok güzel savaş arabası. Sağlığın bozuksa kesinlikle sağlığın düzeliyor, işlerin bozuksa işlerin düzeliyor, ilişkin bozuksa ilişkin düzeliyor. İşin değişebilir, evin değişebilir. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma diyor. Kötü bir dönem gerçekten çekip gidiyor hayatından. Evet, bir başlangıç yapıyorsun ve e, büyük bir zafer, büyük bir sevinç yaşıyorsun. Mutluluk, huzur ve bolluk diyor. Mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Evlenmek istiyorsan bekarlar, bekar e, boğalar evlilik yaşayacak. E, çocuğu olsun isteyenler varsa çocuk sahibi olacak, işi olmayanlar iş sahibi olacak, kariyer sahibi olacak. E, yani önümüzdeki dönem e, bu Ağustos ayı içinde büyük değişiklikler ard arda gelecek. Evet, e, paraya çok sıkıntı yapmışsın, e, yıkılmışsın adeta, belki para kaybı yaşadın. E, çünkü burada tılsımların beşlisi ve yıkılan kule çıkmış. Büyük bir para kaybetmiş olabilirsin. E, ama para konusunda endişeler diyor, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. E, bir büyük üzüntü de yaş- yaşamış olabilirsin. Ama nihayetinde güzel haberler var.
Kendini toparlayacaksın. Çünkü burada mahkeme kartı, tılsımların ası. Evet, bolluk, bolluk, bolluk. Ee, yeniden e, kupaların dokuzlusu çıktı. Dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi diyor zaten, diriliyorsun, toparlıyorsun. Ee, sen ne kadar da soğuk baksan ard arda mucizelerin gerçekleşiyor. Boğa burcu, aklındakileri güvenle ifade et, profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele diyor. Kupası çıkmış, kılıçların ası çıkmış. Çözümler ard arda gelecek diyorum. Evet, bakalım ee, bu seferki kehanet kartımızı değiştirdik. Ee, başka kehanet kartı kullanıyorum. Evet, su cisimleri, Sulus, Sulis, gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus gibi su kenarında zaman geçir diyor. Yani tatil yap, biraz dinlen. Sevgili Boğa Burcu, su e, iyi gelecek demek ki sıkıntılarına. Ve bakalım melek kartımız ne diyor? Onlar ne mesaj veriyor? E bunlar da çok kayıyor, insan tutamıyor. Oo, meditasyon yap diyor, sakin ol diyor. Evet, boğa burçları e, genelde sabırsız, sinirli ki burada da sinir kartı vardı. Meditasyon yap diyor, sabırlı ol. Kaynağı, e, kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyayı aydınlatacak diyor. Yani gerçekten siz e, güçlü insanlarsınız. E, meditasyon yaparsanız dünyayı aydınlatacak kadar içinizde güç varmış. Evet, e, geldik bir videonun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. E, beğen, <clears throat> beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. E, Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Kehanetleri, F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, iyi ki varsınız. Hep de olun İnşallah. Sevginizden, ilginizden çok memnunum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolar, bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. İnşallah. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.